Evet arkadaşlar, bisikletten düştüm. Şu çukurun olduğu yerden bisikletten düştüm. Bir de profil fotoğrafımı değiştirdim, ismini değiştirdim. Ama çok fena düştüm ha. Allah'tan bir şeyim yok da. Şuraya falan kafama az biraz çarptım. Böyle. Şura birazcık yerinden çıktı şura. Böyle çıktı yerinden şura birazcık. Ama bu çukura çarptım, bayağı bir kötü düştüm. Ama yine de ayağım çok ağrıyor ama Allah'tan hastanelik bir şeyim yok. Hastanelik olsaydı aşı yaparlardı ama çok kötü düştüm. Görseydiniz yani hastanelik sanabilirdiniz. Yani baksana ya, çok kötü düştüm. Şöyle sürüyordum, fark etmedim, birine odaklanmıştım. Şu arabayı bakıyordum. Görmedim, bir çarptım. Böyle böyleyim. Allah. Ee, evet, evet arkadaşlar, böyle anlatmış mıydım ama kenardan uçtum böyle. Sonra buraya çarptım. Buradan buraya çarptım. Kenarına çarptım. Az biraz çıkık oldu. Söylemiştim. O yüzden dikkat edeceğim bir daha. Hiç kimseye odaklanmayacağım araba sürer gibi. O yüzden yani çok, çok dikkat etmem lazım. Babam geldi falan, hastaneye arayacaktı. Annem dedi bir iki dakika bekle, belki düzelir. Oğluma bir şey, oğluma şimdi hastanede boşu boşuna bir şey yaptırmayalım dedi. Sonra babam da tamam dedi. Ah, sonra öyle öyle işte oldu. Neyse, kapatıyorum videoyu. Of, ayağım çok acıyor.